Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Hot Wheels parkurundayız. Yeni bir parkur yapmıştık biliyorsunuz, Hot Wheels parkuru. Ve bugün ikinci kez geliyoruz. Ve ben biraz daha yeniledim Hot Wheels parkurunu. Daha güzel hale getirdim diyebilirim ama çok da zorlu hale getirdim. Haberiniz olsun. E söylemeyi unuttum. E bugün Hot Wheels parkurunda Hot Wheels arabalar var arkadaşlar. Daha önce getirmiştim biliyorsunuz. Hepsine bir isim koymuştuk kendimizce. Buna mesela Çakma Jackson Storm demiştik biliyorsunuz. Arabalar filmindeki Jackson Storm'un böyle benzeri demiştik. Buna kuru kafalı ee, Hot Wheels arabası demiştik. Burada yine küçük, tatlı, güzel bir Hot Wheels arabamız var. Bunların hepsinin ismi var orijinalde. Biz buna mesela Formula bir demiştik, F bir arabası demiştik. Buna çift motorlu Hot Wheels ve buna ise bunun ismi Night Shifter arkadaşlar. Orijinal ismi Night Shifter. Yani hepsinin ben gerçeğini de biliyorum ama Twin Mill var mesela. Bu arada parkuru bir kısmını görüyorsunuz. Twin Mill var, Bone Shaker var. O kuru kafalı Bone Shaker diye geçiyor. Biz buna kendi isimlerimizi söyleyelim. Şu an Çakma Jackson Storm Hot Wheels arabasına kaptan binmeye çalışıyor. Ama ne oluyor abi? Bir dakika. Kaptan kapıyı açmadan, ha tamam, kapıyı açmadan binmeye çalışıyor. Neyse, hazır mısınız? Çok zorlu bir parkur. Hot Wheels parkuruyla bugün bakalım devam edeceğiz. Neler olacak çok merak ediyorum. Favori arabanızı yazmayı unutmayın. Hot Wheels abi parkuru yeniledim arkadaşlar. Bir kısmını yeniledim. Daha güzel hale getirdim diyebilirim. Bayağı seveceğinizi düşünüyorum. Şu an için Çakma Jackson Storm devam ediyor performansına, çok güzel gidiyor bu arada. Minik bir geçişimiz var burada, dikkatli uçmalısın. Dikkatli uçacaksın. Abi söylüyoruz ama ya. Abi sağ tarafa çok yanaşıyor. Çok yanaşıyor. Buradan uçarken çok dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Hep söylüyorum. Hot Wheels parkuru kolay gözükür ama çok fazla zorlu ve çok diskalifiye olunan bir parkur burası. Çok dikkat etmelisiniz. Gördüğünüz gibi kaptan boşuna lastik yakıyor, yakıyor, seviniyor ama niye seviniyor bilmiyorum. Diskalifiye oldu. Kaptanın performansı maalesef çok kötüydü. E şimdi biz devam edelim bakalım. Sırada Batman var. Karşınızda orijinal ismi Bon, ya Bone diye yazan Bone Shaker arkadaşlar. Biz buna kuru kafalı Hot Wheels arabası diyoruz. Hangisini söylemek isterseniz söyleyebilirsiniz. Çok güçlü bir araba. Bakalım bu güzel Hot Wheels'te Batman'in performansı nasıl olacak? Burada biraz yavaş. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Tamam güzel. Yavaş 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 yavaş. Çok hızlı gitme. Abi buralar çok tehlikeli ya. Aşağı doğru gidiyor ve hep de virajlar var ya. O bayağı bir tehlikeli oluyor.
Ya abi çok erken diskalifiyeler geliyor arkadaşlar. Aşırı erken. Bak bu da gitti. ikide sıfır. Gerçekten Hot Wheels arabaların Hot Wheels parkurunda bu kadar kötü performans göstereceğine <laughs> inanmazdım. Ama maalesef kendi parkurlarında hiç iyi iş çıkarmıyor bugün. Tabii kahramanların da iyi sürmesi lazım. Yine şimdi minik bir çok güzel tatlı bir Hot Wheels arabamız var. Yeşil rengiyle Baldi'ye özel bir araç. Bakalım bu Hot Wheels bugün neler yapacak arkadaşlar. İzleyelim abi. Dikkatli bir şekilde. Güzel. Dönüşlere çok dikkat etmelisiniz Hot Wheels parkurlarında. Çok zor oluyor çünkü ve tehlikeli oluyor. O yüzden bayağı kontrollü ve güzel bir şekilde devam ediyor şu an Baldi. Uçuşuna çok dikkat etmesi lazım. Lütfen yavaş. Güzel, güzel, güzel. Aman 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 güzel, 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 güzel. Önüne bak, önüne bak, önüne bak. Bir atlayış daha geldi. Gayet iyi, gayet iyi abi. Gayet iyi. Şimdilik çok iyi gidiyor. Baldi'nin performansı çok güzel diyebilirim. Buradan çıkışını yaptı ve şimdi buraya ben arka arkaya iki tane üç yüz altmış dönüş ekledim. Loop ekledim. Dönüş yapıyor. İlki Allah Allah Allah, başarılı başarılı. Bir dönüş daha geliyor. Bakıyoruz. Çok güzel döndü. Yapma be abi, çok iyi döndü ama döndükten sonra kontrolü kaybettim Baldi ya. Abi biraz dikkatli. Biraz daha dikkatli olması lazım kahramanlarımızın. Çok güzel gidiyordu. İleride zaten parkur bitecekti. Son bir dönüş daha vardı. O dönüşten sonra parkur bitiyordu. Ama maalesef Baldi ikinci loop'tan sonra gördüğünüz gibi aşağı düştü ve diskalifiye oldu. Şimdi biz devam ediyoruz. Karşınızda Recep abi var. Bir F bir Formula bir Hot Wheels arabası. İsmi Brabham diye geçiyor. Ee, yanlış bilmiyorsam orijinal ismi Brabham. Ama biz Formula bir dedik buna çünkü Formula bir konseptinde gördüğünüz gibi bir Hot Wheels arabası. Bakalım neler olacak merak ediyorum. Bugün Hot Wheels arabalar kendi parkurlarında çok kötüler. Hiç başarı yok. Sıfır başarı arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Umarım Recep abi bitirebilirsin. Dikkat et. Dikkat et abi. Hot Wheels parkurları zordur arkadaşlar. Kolay değildir söyleyeyim size. Gördünüz zaten kolay olmadığını ama şimdi daha iyi anlayacaksınız. Minik bir atlayış geldi. Gayet güzel. Devam, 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 devam. Minik bir atlayış daha. Gayet başarılı. Buradan geçti. Devam et abi. Devam, devam, devam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi burada bir dönüşümüz var. Recep abi ilk dönüşünü yapma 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 ya. Abi aynı Baldi gibi ya. Baldi ikincide gitti. Recep abi aynı hatayı birincide yaptı. Abi çok hızlı döndükleri için kontrolü kaybediyorlar. Baldi ikinci loop'tan sonra Kontrolü kaybetti. Recep abi birinci loop'tan sonra kontrolü kaybetti ve gördüğünüz gibi diskalifiye oldu. Abi Hot Wheels arabalar dedik, kendi parkurları dedik, hepsi bitirir dedim kendi kendime. Ama maalesef bir başarı dahi henüz görebilmiş değiliz arkadaşlar. Hadi biz devam edelim. Şimdi beni bir izleyin. Bunun ismi orijinalde yanlış bilmiyorsam Twin Mill diye geçiyor. Yani çift motor aslında. İngilizce'de de herhalde o anlama geliyor. Biz de zaten çift motorla Hot Wheels diyoruz. Twin motor, çift motor yani. Bakın ha yazıyor zaten. Twin Mill yazıyor zaten. Aynen doğru söylemişim, unutmamışım. Çift motorlu Hot Wheels'imizle ben yarışacağım. Bakalım Hot Wheels parkurunda neler yapacağım. Hazır mısınız? Başladım. Abi çift motor demek hızlı olmak demek, çok dikkatli olmak demek aynı zamanda. O yüzden kontrolü bırakmamak lazım. Şu an için izliyorsunuz beni gayet güzel ve kontrollü bir şekilde devam ediyorum. Sağ tarafa dönüşlerimi yaptım. Güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, gayet iyi. Gayet iyi, gayet güzel. Burada bir atlayışım var sağ tarafa doğru. Uy, az kalsın gidiyordum ha. Vallahi az kalsın gidiyordum. Çok sıkıntılı bir geçiş oldu oradan ama problem yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdilik sıkıntı yok. Çift motorlu Hot Wheels'le parkura devam ediyorum. Muhtemelen parkuru bitireceğim diye düşünüyorum ama burası zor. Birinci loop'u dönüyorum şu an için. Oo, tamam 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 tamam. İlk loop'u geçtim. İkinci loop var şimdi sırada. Dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Sıkıntı yok. Geçtim abi. Hop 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 geçtim geçtim. Son bir loop daha var. Abi bu loop'lar çok tehlikeli. İnanılmaz eğlenceli yalnız. Bakalım göreceğiz. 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 Son loop. Bu loop'tan sonra parkur bitiyor. Şimdi başladım. Dikkat etmem lazım ve finish. Abi olay budur ya. Olay budur arkadaşlar. Böyle performans, böyle iyi bir şekilde parkuru bitirdim. Biraz sağa sola vurdum ama sıkıntı yok. Çok iyi bir şekilde bitirdiğimi görmüşsünüzdür zaten. Kendimi tebrik ediyorum ve devam ediyoruz. Son arabamız yine Hot Wheels ailesinin çok güzel bir arabası Night Shifter. Çok güzel, çok böyle tarz bir Hot Wheels araba. Bakalım bunun performansı nasıl olacak arkadaşlar. Beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Yalnız bu araba çok hızlı. Onu zaten anladım. Çok hızlı hem de. Bayağı hızlı arkadaşlar. Bayağı hızlı. Dikkat. Aman abi bu ne böyle? Çok hızlı gidiyor bu araba. Çok dikkat etmesi lazım. Demir adamın. Demir adam dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Şimdi minik bir atlayış geldi. Güzel. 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 Problem yok. Problem yok. Bir atlayış daha geldi. Çok güzel. Abi araba müthiş. Aşırı hızlı bir de. Görüyorsunuz zaten. O yüzden çok dikkatli olunması gereken bir parkurdayız. Bu arabayla işler karışabilir. Söyleyeyim. İlk loop'u dönüyor şu an için Demir adam. Sorunsuz arkadaşlar. Çok güzel dönüyor hem de. İkinci loop.
Çok iyi. Abi bu araba bayağı iyi çıktı. Night Shifter bayağı iyi hem de. Bayağı bayağı iyi. Şu an dönüşünü yapıyor. Artık son loop'umuz görüyorsunuz. Ve olay budur. Nasıl ama? Harika değil mi? İnanılmaz bir performans geldi Demir Adam'dan. Ben Twin Mill çift motorla Hot Wheels'le Hot Wheels parkurunda başarılı oldum. Demir Adam da Night Shifter'la Hot Wheels parkurunda başarıya ulaştı. Bugün iki kişi, ben ve Demir Adam parkuru bitirebildi. Gerçekten zor bir parkur olduğunu görmüşsünüzdür. Favori arabanızı yazdınız değil mi? Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.